Dikdörtgen biçimindeki bir çerçevenin kalınlığı iki santimetre, çevresi kırk sekizmiş. Şimdi o zaman biz şöyle diyelim. Burası x olursa buraya da y diyelim. Şimdi ne olur? Çevresi x artı y ve iki ile çarparsak iki çarpı x artı y olmuş olacak değil mi? O zaman buradan x artı y'miz ne olacak? yirmi dört olacak. Bu birincisi. Çünkü çevresini kırk sekiz santimetre olarak vermiş. Şimdi şurayı birleştirelim. Burayı birleştirelim. Burayı birleştirdik. Burada bir bakın kare oluşmuş olacak. Bunların alanlarını hesaplayacağız şimdi. iki olduğu için alanlarımız burası dört olmuş olacak değil mi? Bakın burası dört olacak. Burası da dört olmuş olacak. Şimdi iki buradan, iki de buradan azalttığım için burası ne olacak? X eksi dört olacak. Aynı şekilde burası da y eksi dört olmuş olacak. Şimdi dört, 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 dört. dört tane dört olduğu için dört çarpı dört artı şuradaki alanımız ise nedir? Tabii şurası iki olacak. Kısa kenar, uzun kenar x eksi dört. Yani iki çarpı x eksi sekiz olacak. Devam edelim. Şimdi burası, tabii buradan kaç tane var? iki tane var. O yüzden çarpı şuraya iki diyeceğiz. Bir de şurayı hesaplayalım. Burada e, nedir? iki çarpı y eksi dört ya. O zaman dört çarpı aslında y eksi dört diyeceğiz. dört y eksi on altı olacak. Peki bunun alanını soruyor bize. E burada şurayı dört x eksi on altı yaparsak e, burası artı on altı, bir taneler gitti. Ne kalacak? dört parantezinde x artı y kapattım. En sonunda kim var? Eksi on altı var. Bunun yirmi dört olduğunu biliyorum. yirmi dört ile çarpacağız. Burası ne olacak? doksan altı olacak. doksan altıdan on altı çıkardığımızda burası seksen olacak. Doğru cevap D. Şimdi köşegenler kesildikten sonra kaydırılıyor değil mi? Mesela burası A ise burası da A olmuş olacak. Burası A ise burası da A olmuş olacak. Şimdi dikkat edin, kaydırıldığı zaman şu durum, buraya B dersek aslında bakın kaydırdığımızda şuradaki mesafe ile buradaki mesafenin aynı olduğunu anlıyoruz. Burası da A artı B olmuş olacak. Çünkü biz kestikten sonra şu parçayı yukarı kaydırıyoruz değil mi? E bu parça aşağı kaymış oluyor. Yani şuradaki oluşan üçgenimizin şuradaki A'ları ve kenarları eşit olacak. Ve ben buraya B dersem A artı B aslında şuradaki mesafe olmuş olacak. Şimdi burada bir kenarımız ne oldu? iki A artı B olmuş oldu. Peki buradaki kısa kenarımız B olmuş olacak. Şimdi son durumda elde edilen dikdörtgenin çevresini otuz altı vermiş ya. Çevre demek B artı iki A artı B'nin toplamının iki ile çarpılmış hali. Buradan iki B artı iki A yani çarptığımızda dört B artı dört A olacak. Bu kime eşittir? otuz altıya. Buradan A artı B ne olacak? dokuz olmuş olacak.
Peki bizden başlangıçtaki karenin alanını istiyor. Başlangıçtaki karenin alanı zaten bir kenarı A artı B olacak ya. A artı B'nin karesidir. Peki bu da nedir? dokuzun karesidir. O da bize seksen biri vermiş olacak. Dikdörtgen biçimindeki bir masanın üstü tamamen kaplanacak ve dışarı taşmayacak şekilde bir masa örtüsü örtülüyor. Biz bunu e, güzel bir şekilde kenara çizelim. Şekil birimiz bu şekilde düzgün bir dikdörtgen olmuş olacak. Şimdi masa örtüsünün üst üste gelen kısmın alanı sıfır nokta otuz ikiymiş. Sarkan kısmı zaten verilmiş orada. Metrekare olduğuna göre demiş masanın kısa kenarı kaç santimetredir? Şimdi öncelikle şöyle yapalım biz. Sarkan kısmı burada göstermeye çalışalım. Bakın şöyle. Da şuradan çizdiğimizde şu sarkan kısım olmuş olacak. Bunu buraya taşımış olduk. Burası doksan derece. Şimdi şurasıyla bakın şurası eşit olacağı için aynı zamanda katlamadan dolayı bunlar da birbirine eşit olacak. Bunlar da birbirine eşit olacak. Bakın burası neyse burası da o olmuş olacak. Dikkat. Şimdi ben buraya x dersem burası da x olacak. Burası da x olacak. Hatta burası da x olacak. Çünkü katlamadan dolayı bakın şuradaki uzunluğumuz tam buradanın üstüne geliyor. Şimdi ne diyor bize? Üst üste gelen kısmın alanı sıfır nokta otuz ikiymiş. Yani üst üste gelen kısım burası değil midir? O zaman ne olur? X çarpı x yani x kare bölü iki. Bu kime eşit? sıfır nokta otuz ikiye eşit. Buradan x karemiz kime eşit olacak? iki ile çarparsam sıfır nokta otuz iki, sıfır nokta altmış dört yapacak. Bu bize neyi vermiş olacak? sıfır nokta sekizi verecek. Şimdi sıfır nokta sekiz metre e, kaç santimetredir? seksendir. Doğru cevap buradan D şıkkı olmuş olacak. Şimdi e, son durumda mavi bölgenin alanı ile sarı bölgenin alanları toplamı yirmi dokuz olmuş. O zaman şimdi öncelikle bakın şuranın tamamı, buranın tamamı beş çarpı dörtten yirmi. Bu bir. Peki şuranın tamamı üç çarpı beşten on beş. Fakat biz iki tane saydığımız için yeşili eksi diyeceğiz. iki çarpı yeşil alan diyeceğiz. Bu kime eşitmiş? yirmi dokuza. otuz beş oldu. Bunu karşı tarafa gönderdim. Burası ne olacak? altı olmuş olacak değil mi? Eksi altı ama bunlar artı oldu. iki tane yeşil alan eşittir altı ise bir tane yeşil alan ne olacak? üç olmuş olacak. Zaten bize bir tane yeşil alanı sorduğu için cevabımız A şıkkı oldu.